Çok acı bir kazanın öyküsüyle devam edelim. Acının merkezinde ikizlerini kucağına almak için gün sayan bir anne var. Bir yaşındaki bebeğiyle birlikte yolun karşısına geçmeye çalışıyordu. Hızla gelen bir motosiklet çarptı genç kadına ve sadece onu değil, karnındaki iki bebeğini de hayattan kopardı.
Abi kim yaptı diyorum? Kim yaptı?
Bir kaza, üç can. Anne ve karnındaki ikizleri hayatını kaybetti. Bir yaşındaki Ayaz'ınsa durumu ağır.
Abi kim yaptı diyorum? Kim yaptı? Kim yaptı? Sen mi yaptın? Kim yaptı oğlum?
Korkunç kaza Antalya'da meydana geldi. İkizlerini kucağına almak için gün sayan Ceylan Poyraz, bir yaşındaki oğluyla alışverişe çıkmıştı. Bebek arabasıyla tam yaya geçidinden karşıya geçiyordu ki hızla gelen motosiklet genç kadına çarptı.
Abi kim yaptı diyorum? Kim yaptı?
Bebek arabasıyla birlikte yolun karşısına geçmeye çalışan anne hızla gelen motosiklet sürücüsünün kurbanı oldu.
Kazada Ceylan Poyraz karnındaki ikizleriyle olay yerinde can verdi. Bebek arabasındaki bir yaşındaki oğlu Ayaz'ınsa kafatasında kırık var. Hayati tehlikesi sürüyor. Kazaya neden olan motosiklet sürücüsü ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Abi kim yaptı diyorum? Kim yaptı? Kim yaptı? Sen mi yaptın? Kim yaptı oğlum?